Hiç çekemedim valla.
Nereden?
Hadi git yeniden bir daha çekeyim. Harikaydı. Hadi gel çabuk. Çabuk, bitmiş süre, başka şeylere bin. Çabuk, hızlı hızlı çabuk. Çabuk. Gidelim böyle başka bir şeylere. Kaydırağa falan git hadi. Kaydıraklara hadi bakalım. Hadi gel. Gel, yok gel. Hoş geldin. Hadi gel. Başka bir şeye gidelim. Hadi çabuk gideceğiz artık. Hadi gel. Bak orada şey var ya, toplar vardı. Hani çarpıyorduk bom diye. Koş oraya gidelim. Şuraya. Bom diye çarpıyorduk. Nereye? Top havuzu mu? Tamam hadi çabuk ama gideceğiz.
Hadi.
Koş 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 koş. Koş. Oo süper. Hadi hadi koş, atla atla. Bak kardeş de orada, hadi. Hadi atla. Tamam.
Atlayın hadi.
<laughs> Biz atlayamayız. Biz atlayamayız, oraya atlarsak delinir orası. Evet.
Çocuklar da beni tutuyor.
Evet. Buradan buradan gel, buradan gel. Orada bebek var. Gel. Buradan gel. Atla hadi. <laughs> Hadi koş.
Sayın misafirler, servis sona ermiştir.
Huhu.
Oyun alanını, kapı alanını boşaltmanız önemli rica olunur.
Hadi Aferin. Bir daha bir daha takla. Takla ata ata. Takla ata ata gidelim.
Sayın misafirler, servis sona ermiştir. Oyun alanını, kapı alanını boşaltmanız önemli rica olunur.
Gel yanıma. Erva. Atla.
Uhu. Süpersin ya. Tokası nerede diyecektim.
Atla.
Aa, artık masal da takla atabiliyor.
Çıkacağız nokta bak, çıkacağız hadi.
Hadi hadi.
Yarın gelip alsak olmuyor mu?
<laughs> Hadi. Oh oh ne güzel.
Sıra bizde de.
Aynen. <laughs>
Hadi babam.
Bizim de var ihtiyacımız.
Çocuk olacaksın, oyun oynayacaksın. Biz hiçbir şey görmedik.
<laughs>
Zamanımızda yok ki böyle şey.
Bir kara eşek var.
Aynen. Bir de kargıdan şey.
Atla.
Hadi gidiyoruz kızlar.
Hadi.
Burada baba. Burada.
5
Zıpla. 5.
13 yazıyor. Yaş arası diyor.
1, 2, 3.
Hadi gidiyoruz hayatım.
1, 2, 3 zıpla.
Hadi artık. Hadi bakalım.
Baba susadım.
Arabada. Hadi Masal. Gel.
Baba.
Çekil. Hadi. Hadi bakalım. Hadi. Hani komşu neredesin? Aa komşu. <laughs> Merhaba sana komşu. Merhaba komşuma. Aa merhaba. Emirhan Bey. Kapısı vardı Masal. Gel. Hadi gel gel, sakın gel gel, ayakkabılarımızı giyeceğiz.
Ne?
Ceketlerimizi giyeceğiz artık. Hadi bakalım gidiyoruz. Bak bana. Bak bana, görüşürüz.